Herkese merhaba. Bugün sizlerle soğan kebabı yapıyoruz. Soğan kebabı için domates, patates, kıymamız ve sarımsağımız hazır. Ben ayrıca köy biberi de kullanacağım. Öncelikle soğanlarımızı bu şekilde büyüklüklerine göre kesiyorum. Çünkü içlerine hazırlamış olduğum köfte harcından koyacağım. Ben sadece soğanlı olsun istemedim. Adını soğan kebabı dedim ama yanında patates, domates ve yeşil biber de kullanacağım. Patateslerimi de bu şekilde ikiye ayırıyorum. İçlerine köfte harcımı koyacağım. Evet, normal klasik bildiğimiz köftemizi hazırladıktan sonra bu harcı öncelikle soğanlarıma, daha sonra da patateslerimi ve domateslerimin arasına yerleştirerek fırın tepsime diziyorum. İstediğiniz başka bir sebze varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama yemeğimizin adı soğan kebabı. Evet, köy biberlerimden de aralarına yerleştiriyorum. Ben lezzet vermesi için 4 diş sarımsak da attım içine. Evet, sos olarak 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 yemek kaşığı evde hazırladığımız kapya biber salçasından, biraz su, biraz sıvı yağ ile ve baharatlarını da tuz, karabiber ile lezzetlendirerek hazırlamış olduğum soğan kebabın üzerine bu şekilde gezdirdim. Üzerinde döktüğüm için fırında biraz yandı. Bu yanması sizi rahatsız ederse direkt tepsinin dibine de bu sosu dökebilirsiniz. Evet, şu anda 180-200 derecede pişirdiğim soğan kebabım hazır. Yanına hazırladığımız pirinç pilavımız ile servise sunduk. Hazırlayan herkese şimdiden afiyet olsun.